Bugün sizlerle birlikte kardeşime Joker yapacağız. <laughs> Evet, Joker'i siz üst tarafta görüyorsunuz, biz de görüyoruz. <laughs> Baran'ın yüzünü biz beyaz pudralamayacağız. <laughs> Böyledir. Yüzünü beyaz pudralamayacağız ama siz beyaz bir şeyle yapabilirsiniz, fondöten gibi. İlk öncelikle burada Joker'in dudaklarıyla başlayacağım. Kırmızı veya kırmızı tonunda pembe de olabilir. <laughs> Bana bak. Şimdi Joker'in yaptığı gibi siz de yapmaya başlayın. Bir dakika. Evet arkadaşlar, Baran şöyle dur bakayım. Baran'a yaptık, çok hareket ettiği <laughs> için biraz bizimki yamuk oldu ama siz düz yapın. Çok hareket ediyor Baran. Şimdi gözlerinin etrafını gördüğünüz gibi ekranda siyah yapacağız. Evet arkadaşlar, ben çok gözükmüyorum ama şurada bizim siyah farımız var. Siz siyah farla yapacaksınız. Evet, biz siyah farla gözünün etrafını resimde gördüğünüz gibi Joker gibi çizeceğiz. Bizimle birlikte Baran'ı Joker yapacağız. Evet. İnşallah çıkar Baran Bey. Evet. Gözlerini tamamen kapat abla. Öyle çok sıkma ama. Evet, her tarafını yapmış. Göz kapağını böyle yapacaksınız. Düz dur abla. Evet arkadaşlar. Böyle. <laughs> Görüyor musun Baran? O gözünü. Çok değişik oldu. Gözleri de siyah rengi olunca. Evet, diğer gözünde öyle yaptıktan sonra, evet, biz diğer gözünde boyadık. Şöyle dur ablam. <laughs> Kalküllerinden gözükmüyor. Diğer gözünde boyadık. Siz de yüzünü pudralayabilirsiniz ama normalde bizim Joker'imizin burnunda bakın bazılarında kırmızı bir şey var, bazı fotoğraflarda yok. O kırmızı şeyi de rujla yapabilirsiniz. Şöyle dur Barancığım. Evet, Joker'in kolay makyaj yapımı böyle olacaktır. Rujumuzu açıyoruz. Küçük burnunu boyayalım Baran'ın. Evet, Baran'ın küçük burnunu da boyadık. Aynen Joker'e benziyor. Şuradaki fotoğraflara bakarsanız görebilirsiniz. Evet, video işinize yaradıysa yorumlarda belirtebilirsiniz. Görüşürüz.